Arkadaşlar merhaba, bugün banyo günümüz. Evet, biz yaklaşınca biraz çekiliyorlar ama kuşlarımızın hepsi. Ben haftada haftada iki demeyeyim de e, on günde iki kere banyo mutlaka yaptırıyorum ben kuşlara. Hem sağlıkları açısından hem de temizlikleri açısından. Bunlar da memnun zaten. Hepsi şu anda sırılsıklam. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bengallerimiz. Şu anda yirmi derece olmasına rağmen burası demek ki bunaldılar. Sakalarımız da banyo yapıyor. Gördüğünüz arkadaşlar sırılsıklam. Bengallerimiz. Ben dışarıdan monte edilen suluklardan da kullanıyorum. Bildiğimiz klasik dondurma kabından da kullanıyorum. Saklama kabı da kullanıyorum. Hangisi hangisine denk gelirse. Ama en iyisi hangisi derseniz benim şahsi fikrim dondurma kapları en güzeli. Hayvanlar rahat rahat içine girip banyosunu yapabiliyor. Görüyorsunuz sakaları. Fazla yaklaşmıyorum çünkü bu sefer ürküp de sudan çıkıyorlar. Görüntü alamıyorum. Bengaller. Tamamı banyosunu yapıyor arkadaşlar. Banyo bir de şey için mantara falan da, mantara karşı da iyi. Sürekli düzenli banyo yapmalarında fayda var kuşların. Yavrularımızın tamamı yaptı. Bu yavrularımız pek girmedi. Birkaç tanesi de girdi. Ben bunları biraz bekleteceğim. Belki öğleden sonra veya işte yarım saat sonra falan girebilirler. Teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için iyi günler diliyorum.